Bahar dizisinde heyecan gittikçe artıyorken Aziz Uras'ın verdiği kararlar aileyi yerle bir etti. Seren için büyük bir sorun teşkil eden Aziz'in ifadesi mesleğine de zarar verme noktasına gelecek ve bunun önüne geçmek ise biraz zaman alacak. Maral'ın bazı şeyleri bilinçli bir şekilde yapmasından sonra Harun'un kardeşi olarak çıkması da işleri büyük bir terse götürdü ve yeni bölümde bizleri ters köşelerde bekliyor olacak. Bahar'ın Aziz Uras'ın üzerindeki etkisi yeni bölümde daha çok olacak. Çünkü Seren için büyük uğraşlar içinde olan Bahar'ın vereceği savaşlar ise fazla olacak. Aziz Uras'ı ise biraz merhamet etmesi zaman alacak. Şimdi büyük heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.